Evet arkadaşlar, yeni videomuzdan herkese.
Evet, merhaba. Tekrar geldik.
Evet, biz yine buradayız ve hazırız.
Evet.
Dan the Man ikinci bölümümüz için.
Evet. Aa, bir şeyi güçlendirebiliyoruz.
Bakalım, bakarız ona, bakarız. Şu kutuyu açalım önce.
Evet.
Hop, bam bam bam. Bu sefer kim oynayacak?
Bım bım bım.
Baba oynayacak. Evet, baba oynayacak.
Ben de öyle. Sen hep kaybedersin. Çünkü sen bütün bölümümüzü unuttun.
İzleyelim. Hop, bir yumruk yükseltelim bakalım. Yükselt, hop ya.
En, en güzel hareketli şu.
Şimdi Josie.
Hey Yosi.
Biz Dan'le oynayacağız ama.
Evet evet, çünkü biz erkekiz.
Evet. Biz Dan'i seviyoruz. Dan bizim adamımız. Adamım Dan.
Baba, baba bak sana bir şey göstereceğim bak.
Adamım bekle.
Baba bu bölümü biz geçtik artık. Şuraya geç.
Evet, ana hikayeye gireceğiz.
Baba bak şimdi. Bak gidiyoruz. Bak burada köpekli boss. Bak burası ışınlanan boss. Burası da sonuncu boss.
Ya göreceğiz bakalım, göreceğiz. Hepsini tek tek yeneceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve bizi izleyin.
Evet. Ve de sıra sıra oynayacağız.
Ve bizi takip etmeye devam edin.
Evet. İlk, ilk bölüm üçlüktü. O yüzden e, şimdilik şimdilik e, fazlalık ben ben diyeceğim.
Hey hey hey, baba başlıyor. Bam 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 bam. Hoppa, baba bu işi biliyor. Hey dostum, bir gizli alan gördüm sanki. Sen de gördün mü?
Evet. İşte burada sulardan bir gizli alan.
Bom.
Gizli alanlar sadece beş tane var.
Dostum, buranın üstüne çıkacağım. Bunu ezeceğim. Ve bence burada yakalayacağım gizli alanı. Aa, gizli alanı merdiveni nereden buldun?
E ama o, orada bir tane bulut var. O, oraya kadar yetişmen lazım.
Nereye çıkayım ya?
Bak baba ben sana bak işte hemen burada paspas gibi gördüm.
Paspas gibi mi?
Evet.
O, bu, ama olmuyor, olmuyor.
Ver, ver yapayım ya. Ben
Acaba bak buldum.
evet işte oradaydı.
Ama bir sürü canım gitti ya. Evet, gizli alanı buldum.
İşte böyle yapacaksın. Baba ben, ben diğer gizli alanları. Şimdi burada bir tane daha gizli alan var. Burada
Neresi?
şuradaki su olabilir.
Emin misin?
Aa, değil.
Dostum beni kandırdın.
Aa, e, buradaki Aa, interneti açmam lazım.
Anladım.
Reklam verecek. Ondan sonra da bize bir şey verecek. Ama ne vereceğini bilmiyorum. Çünkü onu unuttum. Şimdi içinden bu.
O but, but çıktı but.
Ama bayağı bir büyük bir tane
Hey adam iyi vurdular bana. Elma çıkaydı üstlerinden iyiydi. Açım, acıktım. Elma istiyorum. Acıktım. Bir but, bir elma, bir but, bir elma.
şuradaki su da
Deneyeyim mi orada da şansımı?
Aa, orada değil. Vallahi orada değil.
Evet.
İşte şimdi burada
Bakkal amca. elli altına but veriyor.
but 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 but.
But alma alma. Ben şey yaparım ya. Altınlarım daha değerli benim. Hey, bir sürü adam varmış burada.
Evet. E, şimdi buradaki çukurlardakinden birisi e, şey olabilir, bir gizli alan. Ama eğer burada gizli alan e, şey varsa bura, burası da boss level'dır demektir. Çünkü daha ilk bölümleri geçtik.
Dostum nasıl dövüyorum onları?
Ben
Ağızlarını burunlarını kırıyorum.
ama canın az kaldı.
Hey, şimdi tamamlarım o canını.
Bak şurada böyle oluyor. Gördün mü? Öldü. Şimdi burada.
Hiç topun yok, şarjımız da az kalmış. Suyun içine çıktık. Gizli nesneyi gördüm. Gördün mü?
Evet. Şimdi bu su gizli alan. Vallahi. Vallahi bu su.
Evet adamım, gizli alanmış.
Ben sana demiştim. Ben sana demiştim.
Tebrik ediyorum seni.
Başka bir yerde
Oo, tavuk, komple tavuk yedim ya.
baba e, bir yerde daha suyun içinde gizli alan biliyorum ben.
Ya hepsini alacağız.
Ama o da o da boss level'da.
Boss level'da mı?
Evet. Ama bir sonraki boss level'ımız şeyli olacak. E, silahlı.
Ya boss'un silahı mı olacak?
Evet.
Boss'un silahı varsa işimiz zor dostum. Ama bizim için problem mi? Hayır.
Ama ama onun e, silahı minika minika.
Ne kanı?
Evet.
Göstereceğiz ona da gününü. Baba nasıl oynuyor baba?
Ama e, eğer suların içine düşersen canın gidiyor.
Evet, acele ettim biraz ve suyun içine düştüm.
Hey dostum, buralarda hiç zıplamadım. Aa bak burası da gizli alana benziyor. Ay değilmiş.
Değil ki.
Bayağı bir canım gitti.
Aa, şurada gördüm.
Nerede?
Şurada.
Gittim, burada bir şey yok. Aa, evet. Evet, ben sana gizli alana benziyor demiştim.
Bak işte burada da düşmanlar var.
O Finger Darts yakaladım.
Şurada bir but var.
Hey dostum, bu adamlar nereden çıktı? Onların hemen ağzını burnunu kırmalıyım. Oo, dört tane oldular.
Evet, dört tane aldılar. Şurada sandık var.
Sandığı da alacağım dostum.
Onun içinden bir kristal çıkacak.
Ne kristali?
Çıkacak.
Oğlum ne kadar çok adam geldi. Ne kadar çoklar. Bir sürüler. Bunlar bir sürü. Bum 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 bum.
Kristal.
Kristal ne işe yarıyor? O, o da yirmi beş altın değerindeydi.
Evet. Onlar da altın veriyor.
Dostum.
Canım az kaldı. Şu bu ki.
Gizli alanda gizli nesne olabilir mi acaba?
En güzel alanda gizli nesne. Ben sana demiştim burada da. Ben buralarda gizli alanları hatırlıyorum.
Ya biz çok önceden oynadığımız için ben hepsini unutmuşum. Ama sen çok iyi hatırlıyorsun.
Evet.
Hepsini vurdum, paramparça ettim onları.
Ben sadece bir tanesini hatırlamıyorum. Orada gizli nesne arama.
Ama ben her yerde ararım biliyorsun. Gizli nesne bulmak benim işim.
Aa, dur şurada dükkan var.
Dükkana bir girelim oğlum.
Belki yemek çıkar. <gasps> Silah silah silah.
Ama internet istiyor, video izletiyor, video izlemiyoruz. Bom bom bom. Çünkü takipçilerimiz,
Video izlemek istemiyor.
evet onlara zaten.
Ama eğer Roblox oynarsak e, Roblox e, yaparız. Biz eskiden de Roblox oynamıştık.
Hey dostum, gizli nesne mi bu? Burada bir gizli alan var mı acaba?
Ne? Yok. Aa, boss level'dayız vallahi. Galiba boss level'dayız.
Hey, bu ağaçlar boşuna mı koymuşlar buraya? Bence burada bir gizli alan var ya.
Ha, boşuna koymuşlar. Ee, oyun
Kime ne kadar vursam o kadar kârdır.
evet. Bizim insanlarımız kırmızı, onlarınki siyah.
Yani onlar kötü değil mi acaba?
Evet. Onlar yeni boss istedi. Yeni bossları da silahlı.
Dostum, boss'u da ben mi oynayacağım?
Ha, boss'u ben oynayacağım.
Hayır adamım, boss'u ben oynamalıyım.
Aa, boss, aa, ben boss kralıyım.
Öyle misin acaba?
Evet, sensin düşman.
Bak ben boss dedim.
Sen boss level'da olduğumuzu nereden çıkarttın?
Çünkü boss level'a benziyor biraz.
Bence daha erken boss için.
Bir tane daha gizli alan.
Buldun mu? Burası mı?
Evet.
Evet arkadaşlar. Birazdan gizli alana gireceğiz.
Evet. İlk önce şu düşmanın ağzını burnunu yok edelim.
Evet. Onu parçalayacağım şimdi. Onu da affetmeyeceğim. Şu yukarılarda gizli nesne, gizli alan. Bak gördün mü? Gördün mü bulutları?
Evet. İşte oradan bize bir tane de silah verecek.
Emin misin?
Vallahi verecek. Ora, orasında.
Opa, yakaladım. O. Bulut, bulut var, bulut.
Hayır.
Düşürdü beni.
Full bot vardı ya. Full bot bize full can veriyor.
Opa. Ben onu nasıl gideceğim ki?
E, oradaki botun üstüne atlayacaksın. Sonra oraya çıkacaksın.
Senin sesin mi kısıldı?
Evet.
Opa, şu butu alalım ya.
Bak git oraya zıpla. Hayır.
<laughs> Gizli alanı buldum ama düştüm.
Evet, güzel alanı bulduk ama
Oo.
ben sana demiştim silah verecek.
Silahımız var.
Ben sana demiştim. Hatırlıyorum.
Evet, sen bana silah vereceğini söylemiştin.
Hı hı.
Galiba bir sürü silahım oldu. Sen şurada da gizli alan var demiştin sanki.
Ne?
Şurada bir gizli alan var mı? Havadayken kaydettim.
Evet, havadayken kaybettim.
E dostum, hiç yanmadan ilerliyoruz. Hey, bıçağı alamıyor muyum?
Evet, çünkü yer kalmadı.
Hmm.
Bir sürü yine boss. Bu, bu level'dan sonra boss level.
Emin misin?
Eminim. Vallahi.
Oh, şöyle
Bana biz oradaki yine boss'unu yenmek için ne kadar uğraşmıştık söyleyeyim.
şöyle bakayım.
Dünyalar kadar uğraşmıştık.
Dostum bak, bunlar nasıl dövüyorsun, ben sana göstereyim.
Nasıl?
Şim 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 diye. Şim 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 diye.
Ama ben onların kafasına nasıl vuracağımı biliyorum.
Şim şim şim.
Böyle zıplayacağım. Sonra yumruğa basacağım onların canı.
Oh, bu, bu ateş edenler çok kötü dostum.
Evet.
Silahlarımı ben boss'a kaldırıyorum diye bunları Silahlarımı boss'a saklıyorum senin için.
Galiba şimdi boss level'dayız.
Dostum boss level için erken daha ya. Oo. Evet, telefon araması geldi. Gel dostum, nereye gittin dostum? Hey dostum, galiba bölümü tamamladın.
Evet, tamamladık.
A- arkadaşlar bu bölüm böyle tamamlandı.
Şimdi evet.
Aşama sekiz birden başarıyla ayrıldık ve gizli alanlarımızı bulmuş muyuz bakalım.
Evet.
beşte beş gizli alan.
Evet.
Tüm nesneleri de kırmışız. Tebrik ediyorum.
Ama son bir tane kaldı.
Bugünlük Dan the Man videomuzun ikinci bölümünün sonuna geldik.
Bak. Ama ama isterseniz ben boss'a kadar geleyim.
Hepinize bay bay.
E, e, köpekli boss'u görmek istiyorsanız e, ben e, bu boss'u yeneyim. Köpekli boss'u görün.
Evet, bunu yorumlara yazın. İstiyorsanız yorumlarda belirtin.
Evet.
Güle güle.
Bak ben gidip bakayım. E,